Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tosla ile nasıl bedava V P kazanabileceğimizi göstereceğim. İlk önce açıklama kısmına bıraktığım linkten Tosla'yı indiriyoruz. Açıklama kıs-, eğer açıklama kısmına bıraktığım linkten indirmezseniz, e, Apple Store'dan veya Play Store'dan indirirseniz, e, size beş lira gelmez. Açıklama kısmına bırak-, bıraktığım linke basarak indirirseniz size beş lira geliyor. Sonra sizden, e, Gmail indirdikten sonra sizden Gmail, telefon numarasıyla giriş kaydolmanızı istiyor. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Üstte bakiyen yerinde bende bir on beş yazıyor. Çünkü ben V P aldım. Sizde beş lira yazıyor şu an. Benim referans linkimle kaydolduysanız. Ee, sonra sol üstte görüyorsunuz insan simgesi var. Ona basıyoruz. Bastıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada arkadaşını davet et yazıyor. Ona basıyoruz. Şu an açıklama kısmına bu linki koydum. Siz-, burada sizin kendi linkiniz olacak şu an. Bu linki yakın çevrenizden iki kişiye paylaşarak, gördüğünüz üzere sağ altta paylaş şeyi var. Paylaşarak WhatsApp'tan veya kopyalayarak nereden istiyorsanız paylaşarak beş beş on beş liranız daha oluyor. Yani beş liranız var. iki kişiyi davet ettiniz on lira. Sonra toplam on beş liranız oluyor. Bundan sonra Q R kodu göstereceğim. Sağ üstte öde kısmına bak. Ortadaki Tosla şeyine basıp sağ üstte ödeye basıp burada Q R kodla öde var. Bunu aklınızda tutun çünkü bu bize lazım olacak. Şimdi göstereceğim şeyle siteye. Gördüğünüz üzere sitenin ismi E-Pin. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Kaydolup giriş yaptıktan sonra burada Valorant'a basıyoruz. Valorant alacağımız için. İ-, Bu arada geri gelelim be. Burada Mobile Legends var, P U B G var, Metin iki, LoL, Free Fire, Zula var, Roblox, Minecraft falan var, Apex var. Burada yani her oyun var Tosla'yla. Ya bilmiyorum, ben tek Valorant'a baktım da diğerleriyle de oluyordur herhalde. LoL'de de olur da P U B G'de falan bilmiyorum. Valorant'a bastıktan sonra görüyorsunuz bizi böyle bir ekran karşılıyor. Altta Tosla yazıyor bakın. Tik oldu şu an. Bak Tosla yazıyor. Buna satın al diyoruz. Bende şu an para yok. Param olsa ben de alıp Valorant'a girerdim de maalesef param yok şu an. Burada size e-pin'e tik atmanız lazım. Onu tik attıktan sonra devam diyoruz.
Gördüğünüz üzere burada size Q R kod veriyor. Şimdi bilgisayarla yapmanız lazım bu arada bu siteye bilgisayarla giriş yapın. Tosla'yı telefondan indirip bu siteye bilgisayarla giriş yapın. Veya ba- başka bir telefonla bilgisayarınız yoksa annenizin telefonuyla giriş yapın. Q R kod geldikten sonra tekrar Tosla'ya dönüp Q R kodla ödeye basıp o Q R kodu okutup devam dediğinizde, e, sizden böyle bir Tosla'yı alta çekip fırlatıyor falan. on üç seksen dört lira, seksen beş lira ödeyip üç yüz V P'nizi veriyor hemen. Uygulamamız bu şekildeydi. Videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.